Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber haftanın kapanış maçı olan Kayserispor maçına geldik. Saraçoğlu'nda. Artık bitime bu maçla beraber son yedi hafta ve de e, geriden gelip takip etmeye devam ediyoruz. E, ne yazık ki çok iyi bir pozisyonda olduğumuz söylenemez. Ya bu maçı kazandığımız durumda bile e, son altı haftada rakibin iki maç puan kaybı yaşamasını bekleyeceğiz. Ya zor deplasmanları var ama dedim, puan kaybetmek bu ligde çok zor olduğu için e, biz de e, elimize gelen, ayağımıza gelen fırsatları değerlendiremediğimiz için çok ben muhtemel görmüyorum ama e, ne olursa olsun, başarı olsun olmasın e, Fenerbahçe'mizin yanındayız. Dediğim gibi her ne kadar bazı şeylerin değişmesi çok istesek de e, asıl olan Fenerbahçe'dir. Başında kim olursa olsun, teknik direktörü, oyuncusu kim olursa olsun bu renklerin, bu armanın başarıya koşması için son saniyeye kadar e, bütün ümidimizi sürdüreceğiz. Daha sonrasında daha iyi olabilmesi adına elimizden gelen, taraftar olarak en azından her şeyi yapacağız. Bakalım, yani önümüzdeki süreçte pek elimizden gelen bir şey yok. Biz elimizdeki bütün maçları kazanıp dediğim gibi e, mucize senaryosunun gerçekleşmesini bekleyeceğiz. E, gene e, iyisiyle kötüsüyle, daha çok kötüsüyle diyeyim. E, bir sezonun daha sonuna doğru yaklaşıyoruz. İnşallah bu sefer e, mucizeler Fenerbahçe için çalışır. Bir şekilde biz mutlu oluruz. Çünkü dediğim gibi en çok biz üzüldük. En güzel de biz sevineceğiz zamanı geldiği zaman. Sadece işte ne zaman oldu önemli. Dilerseniz tribüne geçelim. Ee, biraz da atmosferi orada görelim. Şimdiden hepinize keyifli seyirler. Evet, ısınmaya çıktı ilk on birler. Ee, yirmi üç Nisan vesilesiyle zaten belki resmi sitede çoktan görmüşsünüzdür. Çok güzel bir tasarımla e, kadro açıklandı. Bugün e, Diego Carlos uzun bir süreden sonra, yani galiba üçüncü veya dördüncü maçı olacak. Sakatlığını atlatmış. İlk on bire dönüyor. E, dörtlü bir savunma. Szymański, Fred önlerinde. Talisca zaten on bire kapak attı her türlü. Bu sene sonuna kadar böyle olacak muhtemelen. Ee, bir tek işte Dzeko, e, Nesyri değişikliği olabilir belki zamanlarda. Bakalım bugün Kayseri'de de dokuz kişilik bir eksik var galiba. Hep beraber görelim.
Fenerbahçe B B V Kayserispor Trendyol Süper Lig müsabakasının hakem ve takım kadroları. Müsabaka hakemi Oğuzhan Çakır. Birinci yardımcı hakem Furkan Ürün, ikinci yardımcı hakem Süleyman Özel, dördüncü hakem Alper Akarsu. yirmi beş numara Bilal Bayazıt.
Bellona Kayserispor yirmi beş numara Bilal Bayazıt, üç numara Joseph Atama, altı numara Ali Karimi, dokuz numara Sen Nazo, on bir numara Gökhan Sazdağı, on yedi numara Julian Şenver, yirmi numara Carlos Mane, yirmi üç numara Lionel Carol, yirmi altı numara Baran Gezek, yirmi sekiz numara Ramazan Civelek, yetmiş yedi numara Nurettin Korkmaz. Fenerbahçe! kırk numara, yirmi bir numara, on altı numara, otuz üç numara, otuz yedi numara, on üç numara, elli üç numara, on numara, doksan dört numara, doksan yedi numara, on dokuz numara.
Yaşa Fenerbahçe! Yaşa Fenerbahçe! Ve ölümüne, ölümüne, Ölümüne Fenerbahçe. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. La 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 la. Ya Sema! Ya Allah kahretsin seni ya. Allah kahretsin seni ya. Amına koyayım ya. Rezalet ya, rezalet ya. Orta sahada al, yani daha beşinci dakika ne yapıyorsun orada ya? Alamadı toptan gol yedik. Güre güre güre! Saldır Kanarya! Güre güre güre! Saldır Kanarya! Güre güre güre! Saldır Kanarya! Çok iyi. Direkten döndü, direkten. Aferin oğlum. Güzel orta, güzel orta. Vallahi yirmi dakikadır uzun top kanatlara, oradan da orta açmaya çalışıyoruz. Vallahi çok tehlikeli, çok riskli. Hadi. Hadi! Gol! Bomboş! Bravo Mert, bravo, bravo, bravo! Aferin Mert! Yürü!
Fenerbahçe'mizin golü otuz beşinci dakika doksan dört numara Anderson Talisca!
Anderson! Anderson! Teşekkürler on iki numara.
Aferin Mert, aferin, aferin Maxi. Vallahi çok iyi çalıştık. Devam abi. Vallahi bu ilk yarının özellikle başlangıç kısmı kabul edilebilir değil. Yani ne oynadığımız belli değil, ne yaptığımız belli değil. Oyun planımız sadece e, sol kanada sağ kanada top şişirip orta açmak üzerine hani pozisyona girdik ama atamayınca da hiçbir anlamı olmuyor yani. Hani rakibi boğarak golü bulduk. Özellikle Mert'in ve e, Maxim'in istekli hücumunda golü bulduk ama yani ikinci yarı çok daha bilinçli, çok daha mantıklı hücum yapmamız gerekiyor. E, arkada çok fazla açık bırakıyoruz. Vallahi Trabzon maçı gibi olursa ne mutlu bize de yani, en azından Trabzon maçının ikinci yarısı gibi oynanırsa vallahi hiç hiç belli olmuyor. Kağıt üstünde en kolay dediğimiz maç yine en zora dönüştü. Bilmiyorum. Vallahi göreceğiz ikinci yarı ama dediğim gibi e, Trabzon maçının nasıl devre arasında bir mental değişim olduysa burada da olması lazım. Daha iyi olması lazım. Daha pozitif olması lazım Fenerbahçe'nin. Birazdan gelecekler, göreceğiz. Sebo koş Sebo. Senin amına koyayım Sebo. Var ya Szymański var ya rezalet bir maç geçiriyor. Rezalet bir maç geçiriyor. Allah belanı versin ya. Aç lan işte ya. Vur. Ah. Hadi oğlum. Aferin oğlum. Gol. Ah siktir ya.
Hakem yeteneksiz olduğu için, yetersiz olduğu için bu maçın tansiyonu iyice arttı. Bu sene başındaki, ligin başındaki Trabzon maçında da böyleydi. V A R olmadan herhangi bir şekilde karar veremiyor. E, Türk hakemliğinin sonu bu zaten. Yeteneksiz, kalifiye, kalifiye olmayan eleman yani. Başka bir şey değil. Bak.
Fenerbahçe'mizin ikinci golü altmış dördüncü dakika doksan yedi numara. Ay! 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 Teşekkürler on iki numara.
Bizim her maçımız niye sinir harbi olmak zorunda? Niye ya? Niye? Helal ulan! Helal! Yedek kulübesi çıldırdı! Yedek kulübesi çıldırdı! Geleceksin ama! Amına kodumun oğlu! Haydi Fener, haydi Fener, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi! Haydi Fener, haydi Fener!
Vereceksin abi. Gel. Gel.
Fenerbahçe'mizin üçüncü golü yetmiş dokuzuncu dakika doksan dört numara Anderson! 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 Teşekkürler on iki numara.
Dzeko'ya bak, ön libero oynuyor anasını satayım ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi Nesri, hadi Nesri, hadi Nesri, hadi Nesri. Ay amına koyayım ya. Hey! Hoca! Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
İyi oldu. Vallahi iyi oldu. Şerefsiz.
Pozisyonda faul yoksa lig bitti. Pozisyonda faul yoksa lig bitti.
Şerefsiz bu takım ya. Şerefsiz.
İnanılmaz ya. Çağlar belanı s- Hadi. Lan! Ananı sikeyim. Hadi oğlum. Amına koyayım. Amına koyayım Çalma müzik falan. Kapat lan müziği. Kapat müziği D J. Kapat müziği. Oh, bir kavganız eksikti. Bir kavganız eksikti. İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa! İstifa! Lay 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 lay. İstifa! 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 Evet, bu sene de bitti. Aynı iki sene önce İstanbulspor maçında nasıl bittiyse bu sene de aynı şekilde bitti. Son saniye ee, kafa topuyla bitti. Ya bu öğrenmiyorlar, öğrenmiyorlar, öğrenmeyecekler. Ee, hoca da gidecek. Yani bu da gidecek. Hepsi gidecek. Sil baştan Fenerbahçe yeniden olacak. Genetiğinin yedi senede içine sıçtınız. İçine ettiniz. Yani yeter artık. Maç bitti, hala yirmi bin kişi burada bekliyor. İstifa diye bağırıyor. Artık yettiniz. Bu olacak son noktaydı. Seviyorsunuz. Galatasaray'a beşinci yıldızı siz taktırdınız. Tamam mı?
Fenerbahçe'yi winner'lıktan loser'la siz getirdiniz. Taraftarın ahı da daha demin okul açık tarafına yüzlerce polis yağdı. Kim bilir ne oldu? Bu taraftarın ahı her zaman Ali Koç'un üstünde olacak. Tamam mı? Yani bir, bir çektiğimizi biz biliyoruz kardeşim ya. Yeter bu kadar ya. Her sene başka yalan, her sene başka yıldız transferi bilmem ne. Hepsinin keyfi yerinde olan bize oluyor. Kendilerini, ceplerini sevdikleri kadar, yarısı kadar Fenerbahçe'ye değer verseler burada olmazlardı zaten. Zarar bile bilinçli zarar vermekten başka hiçbir şey yapmıyorlar bu kulübe. Devam abi. Aynı şekilde, tamam mı? Bugün istifa diyemeyen herkes de sonuna kadar on bir seneye geçtim. yüz on bir sene şampiyon olmamaya hak ediyor. İnşallah da Ali Koç olduğu sürece hiç ben yani bunu kabullenemiyordum. Eskiden sadece diyordum ki Fenerbahçe'nin başarısı her şeyin üstündedir. Kim olursa olsun herkese rağmen, her şeye rağmen inşallah Fenerbahçe en başarılı sonuçlar alır. Hayır abi, bu saatten sonra bu yani sahada gösterilen mentalite, her şeyi bir araya koyduğumuz zaman artık bu adamın başta olduğu dönem süresinde hiçbir şey istemiyorum ya. İstemiyorum. Gitsin artık ya. Gitsin istiyorum artık ya. Ne olması gerekiyor gitmesi için ya? Ne olması gerekiyor? Ne yaşaman gerekiyor? Daha ne yaşatman gerekiyor ya? Biraz ya, biraz, biraz kendine sor ya. Bizden utanman yok, kendinden mi yok ya? Aynaya bakın nasıl yaşıyorsunuz siz ya? Nasıl kendinize Fenerbahçe yöneticisi diyorsunuz? Nasıl Fenerbahçe yöneticiyi bıraktım, kendinize nasıl Fenerbahçe'yim diyorsunuz ya? Ne desek boş. Her seferinde aynı şey. İki gün sonra derler yok işte stada altmış bin yetmiş bin kişi yapacağız. Yok işte seneye Ronaldinho gelecek, bilmem ne gelecek. Hep aynı yalanlar dolanlar. Yani Pele'yi, Maradona'yı mezarından çıkarır. Bunlar yine transfer etmeye çalışır, tamam mı? Bize gene yalan söylerler bir şekilde. Ama artık bu taraftarın, bu taraftarın zekasıyla Fenerbahçe sevgisiyle dalga geçmeyin. Bırakın artık. Olduğu yerde bırakın. Ne erken ne geç. Tam şu anda bırakın. Ben her seferinde bu konuşmayı yapmak zorunda değilim ya. Ulan bak kombileri iptal etsene diye bana. Eder, kombiler eder şimdi. Neyse. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ee, yoksa çok kötü şeyler söyleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda inşallah. İnşallah gelmem de görüşmeyiz de. Yani inşallah bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.